Eylül, mevsimler mimarı, ayların yadsınmaz şahı, ne söylerse söylensin, yok, yok sayılmaz varlığı. Solan renkler rüzgara karışırken kelimeler aşk olup yüreklere salınır. Yavaş ve ruhu saran melodilerle.
Bugün
Sorunsuz anlam kırıntıları çuvala dursun, bilinmezlerin titreten şaşkınlığında bulutların raksıyla erirken zaman, bir gül uğruna bin dikene katlanmaların mutluluğu dolar can damarlarıma. Varlıkla yokluk arasında bilmem kaçıncı sorgu. Yere düşen kaçıncı yaprak? Ya, ya aşkları dirilten hakikat? Eylül, yağmurlu hüzün. Duygulara dolan bilmecem, sevda tohumları attığım aşk bahçem, filizi, fidanı, havayı ve hevayı anlamlandırma arayışlarında toprağı sulayan güneş, anılar hüzne bürünse, aykırı muhabbetlere öykünse yürek, son güz gelse de kıraç topraklara hayat, hayat bırakılmaz nadasa. Ömrün her dem filizlenen dokusunu marifet umutla harmanlarken hüzünlü şiirler dolar mısralara seni, beni ve Eylül'ü anlatan.
Titreten kontrolsüz derinliklerde yaşamı sorgulayan mutlulukların rengi değişir. Ölümden kaçışlarla can bulmak için anlam, içsel düşüncelerin çılgın ritimleriyle çoğalır. Dallardan hicran devşirir yapraklar, çoğalan pastel renkler küskünlüklere melhem olur. Eylül, aşkları ören yaşam mimarı, söze sığmayan sevda çisentileriyle kırılan gülüşlerde çoğaltır anları. Eylül, düşsel anlarda rengin adı sonbahar, aşkın adı, aşkın adı Eylül olur. Öğrenmek hayattır. Devam ediyor. Dedik ki öğrenmeyi kalıcı, etkili, verimli hale getirmek için ne yapacağız? Bunları paylaştık. Evet, mantıklı, mantıksız bağıntılarla kurulan bilgiler, görselleştirilen bilgiler, aynı zamanda ilginç ve değişik gelen bilgiler öğrencilerle paylaştığımızda, çünkü değişik, ilginç gelen bilgiler kolay hatırlanmaya başlıyor. Kolay hatırlanıyor. Çünkü sıra dışını aklınıza gelmez. Ne yaptın oğlum bugün? Ya ne yaptın kızım? Hiç baba, çıktım, okula gittim, geldim, rutin aynı şeyi yaptım. Bugün ne oldu kızım? Demedi. Baba duydun mu? Bugün ne oldu biliyor musun? Giderken şöyle oldu. Niye peki dün anlatmıyordun kızım soru sorduğumda, oğlum soru sorduğumda şimdi anlatıyorsun? Çünkü sıra dışı bir durum var. Farklı bir durum var. E bilgi bu unutulmuyor. Akılda kalıyor. Peki bilgi öğrenirken nasıl yapacağız? Yine akılda kalıcı bilgiler. Hiç unutmam. Meslek lisesinde hocamız bize çeliklere su vermeyi anlatıyor. Bundan kırk kırk beş yıl öncesinde. Çeliklere su vermeyi anlatıyor. Anlatırken çeliklerdeki sertleşmeyi ve karbon anlatıyor. Orada verdiği bir örnek, bir demircinin kızının o saçlarını kesip o eritilmiş çeliğin içerisine, potanın içerisine atmasını ve saçtaki karbonun çeliğe karışmasını, dolayısıyla o demircinin yapmış olduğu kılıçların daha sert olduğunu hiç unutmam. Çünkü sıra dışıydı.
Öyle bir anlattı ki hoca biz onu, kızı çok güzelmiş, saçları şöyle uzunmuş, kara kaşlıymış, kalın saçları varmış, herkes hayranmış. Kafamızda bir, tabii meslek lisesindeyiz, güzel bir gençiz, delikanlıyız, tam böyle ergenlik çağındayız. Güzel bir kız imajı çizdi ama o kadar güzel, edepli, babasıyla diyaloğu güzel, işte babası için can atıyor, saçları gür, anlattı anlattı, saçları beli körüyor, kol gibi kalın ve onu kesip babasının işte çeliği erittiği potaya attığını. Ve çel ne oldu? Bir anda bize cazip geldi, farklı geldi, değişik geldi ve çeliğin karbonla sertleştirildiğini bir daha unutabilir miyiz? İşte bilgi verirken o bilgiyi öğrencinin hayatıyla örtüştürebilirsen, bağlantı kurdurabilirsen, çağrışım yaptırabilirsen, sıra dışı farklı örneklerini anlatırsanız o bilgi unutulmaz. Bana bu lazım. Başkası değil. Yoksa sadece öğrenmişim bir işe yaramaz. Ve arkadaşlar yaşayarak öğrenilen bilgiler hiç unutulmaz. Yaşayarak öğrendiğimizde ne var? Beş duyu işin içerisine giriyor. Beş duyu yetmiyor. Duyular haricinde duygular giriyor. O da yetmiyor. Bir de ruh halleri işin içerisine girirse o bilgi kolay kolay unutulmaz. Çünkü beş duyu, duyular, duygular ve ruh halleri. İmkansız o bilginin unutulması. Ama öbür türlü bir kulaktan girip bir kulaktan çıkma dediğimiz söz var. Bazen şunu diyorum ben. Yani bir kulaktan girip bir kulaktan çıksa razıyım. Çünkü en azından bulaşır. Bizim bilgiyi bazen hop teğet geçiyor. Yani yanaşmıyor bile. Biraz gelse bulaşacak. Yok. Çünkü verdiğim bilgi ayakları yere basmazsa, soyut olursa olmaz. Soyutsa şayet bilgi, o soyutu zihinde somutlaştırmak lazım. Toplum önünde söz söyleme sanatı ve etkili iletişim becerileri eğitimlerinde ki ilerleyen programlarda daha girmedik, iletişime hiç girmedik. Bir yıldır sadece öğrenme konusunu konuşuyoruz. İletişim konusuna gireceğiz. Çocuk gelişimine gireceğiz, eğitim konularına gireceğiz. Gençlik, iletişim, aile konularını paylaşacağız. Orada verdiğimiz bir örnek var. Ve iletişimdeki zirve noktalardan biri şudur değerli arkadaşlar. Bir bilgi verirken soyut bir bilgiyi karşıdaki insanların zihninde somutlaştırabiliyor musun? İşte zirve noktalardan bir tanesi budur. Biz de diyoruz ki bilgiyi yaşamla özdeşleştireceksiniz. Bilginin ayakları yere basacak, bilinçaltında bir kullanım değeri olduğunu mutlaka vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Yaşayarak öğrenme bu yüzden çok daha kalıcı ve etkili bir öğrenmedir. Ve mümkün olduğu kadar her bilgiyi de yaşamın bir evresiyle bağlantı kurdurun. Yaşamın bir evresiyle bağlantı kurmadığınızda bilgi soyut kalacaktır. Soyut kavramlarda unutulmaya mahkum olacaktır.
Bir önceki arada verdiğim gibi siz edebiyat dersinde failatün mefailün failün anlatırken sadece kelime olarak ezberletirseniz olmaz. Neden böyle bir şey? Hecedeki, aruzdaki, vezindeki karşılıklar neler? Bunu verirseniz, o ses uyumunu verirseniz, bir de esprili şiirlerle verirseniz unutmazsınız. Ben de gördüm daha öncesinde, hiç görmemiştim. Okudum okudum dedim, hani şiir atölyelerine başladık dedim, bir de bunu öğreneyim ben. Anlıyor, okuyorum okuyorum, anlamıyorum. Bana arkadaşım biri dedi ki, sen dedi en muzip bulduğun şairler kimler dedi. Abi dedim, ben dedim Hayyamcıyım, severim. Başka dedi, Şair Eşref severim. Başka Neyzen'i severim. Başka. Ha dedi, sen de tam adamlarını buldun. Onların şiirlerinden örnekler verdi. Hadi unut unutabilirsen. Unutmazsın ki. Çünkü onun bir karşılığı var. Muzipleştirdi. Farklılaştırdı. Sıra dışı bilgilerle verdi. Ve yine rahmetli Ragıp Karçı'nın ve yine Rabbim hayırlı ömürler versin Ali Akbaş şairin o şiirin içerisindeki serbest şiirin içindeki musikiyi anlatan, o ses ahengini anlattı, öyle örnekler verdi ki vay, ben bunu unutabilir miyim bir daha? Çünkü yaşamda kullanım değeri vardı. Dolayısıyla biz de diyoruz ki verdiğiniz bilgilerin yaşamda karşılığı olsun ve mümkünse yaşayarak öğrenmeyi gerçekleştirin. Hocam yaşama şansı yoksa o zaman eğitimlerde kullanılan bir yöntem var. Ki öğrenme öğrenme eğitimlerinde çok kullanıyorum ben bunu. Zihinsel canlandırma. Yani zihinsel canlandırma dediğimiz şu arkadaşlar, öğrenciye vermek istediğiniz bilgiyi kapat gözünü diyoruz. Zihninde onu yaptığını hayal et. Peki ne alakası var diyor bazıları. Olur mu? Psikolojide net karşılığı var. Diyor ki psikolojide insan beyni hayalle gerçeği ayırt edemez. O hayalle gerçeği ayırt edemem özelliğini zihinsel canlandırmayla kullanıyoruz. Arkadaşlar tabii bu önemli ama bir bilgi aldım. E nerede kullanacağım? Çok güzel bilgi, muhteşem bilgi. Nerede, ne zaman, nasıl kullanacağımı bildiğim bilgilerde kolay kolay unutulmaz. Çünkü bende bir karşılığı var. E karşılığı yoksa bilgi öğrenilir mi? Tabii ki öğrenilmez. Burada öğrendim. Güzel, karşılığı olmalı. Diyelim direkt karşılığı yoksa bile ne yapacağız? Başka bilgiyle, başka durumlarla çağrışım yapabiliyor muyum zihnimde? O zaman unutmam. Ya da çağrışım yapamıyorsan benzerliğini kurun. O Suat örneğinde verdiğim örnekte gibi. Suat'ı ne yapıyorsun? Suat. Ya da başka Suat'a benzer. Su, su, yani su, şey, suratla Suat'ı birleştir. İsmiyle oyna. Çağrışım yaptır. Benzeşim yaptır. Abart, büyüt. Dolayısıyla sıra dışı hale getirdiğinizde, çağrışım yaptığımızda, benzeşim yaptığımızda da kolay kolay unutmayız o ismi. Tamam, bunu öğrendik. Yapıyorum ama bilgi bana mutluluk vermiyorsa, Mutsuzsam okumak, ders çalışmak, ders değil de dert gibi geliyorsa o zaman öğrenebilir misiniz? İmkansız, öğrenemezsiniz. Yani burada bilgi mutluluk vermeli, haz vermeli. Öğrenmek haz vermeli. İnsana en uzun süreli, en kalıcı mutluluk veren şey nedir dendiğinde öğrenme olduğu kanıtlandı. Çünkü pozitif bir öğrenme, olumlu bir öğrenme hayat boyu senin hayatına etki edebiliyor. Yaşamının her kanalına etki ediyor. En haz veren şey, müzik dinledin, dinledin bitti. Yemek yedin, yedin bitti. Ama öğrenme öyle mi? Öğrenmeyi zihninde gerçekleştirdiğinde o haz duygusunu verdiyse hayat boyu onu kullanabiliyorsun. Bu zaman ne yapacağız? Biz de diyoruz ki bütün çalışmalarınız bir amaç doğrultusunda bilinçli öğrendiğinizde, öğrenmenin o keyfini aldığınızda öğrenme de güzelleşmeye başlıyor, öğrenme kalıcı hale gelmeye başlıyor. O zaman ne yapacak burada öğretmenlere düşen görev ya da velilere düşen görev? Mutlu olacak şekilde bilgiyi sunmak. Ki bu konuda ciddi çalışmalar var. Öğretmen muhteşem, donanımlı. Geliyor sınıfa, arkadaşlar dersimiz bu. Anlatıyor, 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 anlatıyor. Bir ders saati, iki ders saati, üç ders saati, bir ders saati diyeyim anlattı ve gitti. Başka bir öğretmen geliyor. Merhaba arkadaşlar, ne haber, nasıl gidiyor hayat, çok mu hayat, Ayşe nasıl, Mehmet nasıl, oo falan sen Galatasaraylıydın değil mi, sen Fenerliydin bilmem ne, espriyle başladık. Sonra arkadaşlar aynı konuyu, arkadaşlar dersimizin konusu diyor başlıyor. Ve yaşanan örneklerle çok detaya girmeden ana fikirleri de anahtar kelime, anahtar cümleleri baz alarak işin can alıcı noktasını vererek ve çocuklara araştırma yapacak, sorgulama yaptıracak gerekli yerde soruyu sorarak, merak uyandırarak ve mutlu ederek bilgiyi verse ve o kişinin bak bir diğer bir saat anlattığı konuyu o ise yirmi dakika değil on dakikada bir saatte anlatılandan çok daha etkili ve kalıcı hale gelir ve daha keyif verici hale gelir. Mesele çok anlatmak değil. Zaten hep ne diyoruz? Öğrenmek hayattır. Ama mesele bilgiyi verirken değerli arkadaşlar burada biz istiyoruz ki öğrenmeyi öğretelim. Biz istiyoruz ki burada arkadaşlarımıza öğrenme stratejilerini öğretelim. Hayat bir öğrenme ise bunu nasıl hale getireceğiz? Bunu öğrenelim. Bunun için ulusal bir kanalda bir yayın dilimi ayrılıyor ve ciddi bir çalışma yapılıyor. Bu yüzden B B N Türk ekibine ve kanalına şahsım ve yine kurumum ve ekibim adına ben ayrıca teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Yine öğrenmeyi kalıcı hale getirmenin başka yolu. Zihin haritaları, beyin haritaları dediğimiz zihin haritaları tekniği kullanılarak öğrenilen bilgiler kolay kolay yine unutulmaz. Çünkü zihin haritaları ya da beyin haritaları dediğimiz Map Manager olarak yazdığınızda yine Google'da beyin haritaları ya da zihin haritaları yazdığınızda karşınıza bir sürü bilgi çıkacaktır. Sadece bununla ilgili bilgisayar programları var arkadaşlar. Paralı satılan programlar var. Parası satılacak program, parası satılan herkesin kullandığı programlar var. Geliştirmeye açık programlar, Map Manager ya da zihin haritaları programı derseniz çıkartır bulabilirsiniz. O teknikleri kullanın. Çünkü zihin haritalama tekniği beynindeki o nöronal yapıya benzediği için çok daha kalıcı bir öğrenme gerçekleştiriyor. Ki ileride nasip olursa arkadaşlar sadece bir programı zihin haritalama tekniği nasıl yapılacak, nasıl olur bunları paylaşacağım. Zihin haritasında nelere dikkat etmemiz gerekiyor, zihin haritasının açılımı nedir, bunları sizlerle paylaşacağız. Güzel, keyifli bir program olacaktır o da diyoruz. Ve yine öğrenirken öğrendik ama çok laf kalabalığı değil. Ana fikir, anahtar kelime, anahtar cümlelerin net olduğu, ana fikir, anahtar kelime ve anahtar cümlelerle öğrenilen bilgiler ve beyne kodlanan bilgiler unutulmaz. Bilgiyi verdik. Verdikten sonra öğretmen arkadaşlara bunu söylüyoruz. Mutlaka dersin sonunda bir özetleyin. Arkadaşlar bugünkü dersimizin konusu buydu. Şu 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 konuları anlattık. Şu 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 konulara değindik. Bu konuları yaptık. Ana fikir, anahtar kelime, anahtar cümlesini açıkla. Çok daha etkili ve daha kalıcı olacaktır arkadaşlar. O yüzden diyoruz ki anahtar kelime, anahtar cümlelere dikkat edin. Tabii ki bilgiyi görsel, işitsel, dokunsal hale getirin. İşte o zaman bilgi daha kalıcı olacaktır. Öbür türlü bir karşılığı yok. Ruh hallerini, duygu durumlarını işin içerisine katınca hani derler ya of, değme keyfine. Çok daha kalıcı olacaktır. Amacımız ne? Öğrenmeyi kolaylaştırmak. Amacımız ne? Öğrenmeyi aktif hale getirmek. Ve sağlıklı bir beden için, güçlü bir hafıza için ne yapmak lazım? Şimdi bahsettiklerimiz neydi? Öğrenmeyi kolaylaştıracak teknik ve taktikler. Peki güçlü bir hafıza için aslında arkadaşlar hepsi birbirine yaslanan noktalar. Bazen eğitimlerde şunu söylüyor arkadaşlar. Hocam diyor, verdiğiniz bir örneği diyor, tamam verdiniz geçtiniz ama aynı konuyu diyor başka bir örnekle bir daha açıklıyorsunuz. Neden bunu yapıyorsunuz? Arkadaşlar eğer O bilgi hayatımıza dokunacaksa, hayatımızda bir karşılığı olacaksa, hayatımızda bir kullanım değeri olacaksa, içselleştirmek ve anlamak da istiyorsak, sistematik olarak tekrarlar yapılması lazım. Tekrar derken illaki ders tekrar değil. Anlatırken, bir konuyu anlatırken de tekrar yapmak lazım. Vurgulama yapmak lazım. Dolayısıyla biz de bunun için ısrarla bazen bir konuyu farklı örneklerle tekrar ediyoruz ki zihinde farklı karşılıklarla kodlansın. Bu yüzden sağlıklı bir beden, güçlü hafıza için bir, olumlu düşünün. Olumlu düşünmek işin temelidir, hep vurguluyoruz bunu. Olumsuzluk o an kişiye haz verebilir ama yani haz demez de hoşuna gidebilir o anda, özür dilerim. Olumsuz örnekler vermek haz vermez, özür diliyorum. Ee, o ama bir dönem sonra olumsuz örnekler kişiye ıstırap vermeye başlar. Yani nasıl? Bir dost meclisine gittiniz. Olumsuz konuşmaya başladı. İşte ülkeyi eleştirdi, milli eğitimi eleştirdi, annesini eleştirdi, babayı eleştirdi, okulu eleştirdi, arkadaşı eleştirdi, eleştirdi. Oha öyle mi? Tabii dedikodu, gıybet insanın hoşuna gidiyor değil mi? İlk etapta gider. Aa, o dinlemeye başlıyorsun. Ee başka ne dedi falan. Fakat bir dönem sonra ne oluyor biliyor musunuz? O olumsuz konuşma, o negatiflik, o bedbinli dediğimiz şey, dedikodu ruhu daraltmaya başlıyor. Bakış açısını daraltmaya başlıyor. Kısırlaştırmaya ve kısmaya başlıyor. Daraldıkça ne oluyor biliyor musunuz? Başka bir şey düşünemez hale geliyorsunuz. Sadece olumsuza endeksleniyorsunuz. Ne oldu şimdi olumsuzluk? O anda mutlu olmuştun, dikkatini çekmişti. Aa güzel, başka ne yaptı falan demiştin değil mi? Hoşuna gitmişti. Bir dönem sonra ne oldu? Farkında olmadan ruhunu daraltmaya başladın. Kendini sıkmaya başladın. O yüzden diyoruz ki olumsuz, negatif ortaklardan uzaklaş, olumlu düşün. Hocam polyanacı mı olalım? Hayır, polyanacılık değil arkadaşım. Aman ha. O başka bir şey. O, hocam olumlu düşüneceğim diye olumsuz mu görmeyelim mi? Hayır, o başka bir şey arkadaşım. Karıştırmayın. Evet. Olumlu düşüneceğiz. Ve ne yaparsanız yapın, nitelikli yapın. Yaptığınız ortamı güzelleştirin. Çalıştığınız ortamı güzelleştirin. Çalıştığınız ortamı havalandırın. Çalıştığınız ortamda gerekirse güzel koku sıkın. Gerektiğinde işte efendim ısısına dikkat edin. Çalıştığınız ortamı hoş bir hale getirin.
Bunlar ortam güzeldir. Yine sağlıklı bir beden, güçlü bir hafıza için arkadaşlar ilginçtir. Bulunduğunuz kişilerle, bulunduğunuz ortamlarda nitelikli arkadaşlıklar kurun. Tamam. Zamanı iyi değerlendirin. Nitelikli zaman geçirme dediğimiz. Evde, iş yerinde, masa başında, ders çalışırken hani klasik bir örnek var ya, mesela masa başında çok oturmak mı, orada verimli oturmak mı, verimli çalışmak mı? Tabii ki bu. Ve yine güçlü bir hafıza için en temel noktalardan bir tanesi sürekli yeni şeyler öğrenin. Sürekli yeni şeyler öğrenen, bak sadece bir alanda değil, bir alanda gidenler var, onlar hariç. Sürekli yeni şeyler öğrenen, hem zihinsel, hem bedensel, hem böyle ene, yüksek enerjiyle çalışan, sürekli yeni şeyler öğrenerek zaman geçirenlere bakın, onlardaki bunama, Alzheimer'ın yok denecek kadar az olduğunu görürsünüz. Çünkü Alzheimer'ın önüne geçmek için, öğrenmeyi kolaylaştırmak için, sağlıklı bir beden içinde yeni şeyler öğrenmek gerekiyor. Hiç unutmam. Yaşadığım bir örneği vereceğim. Bilkent Üniversitesi'nde öğretim görevliliği yaptığım dönemde söylüyorum. Yaşadığım bir örnek. Bir yere gittik. Bir kurumdayız. Tabi o zaman gazeteler daha yaygın. Orada bir tanesi şunu dedi. Vay dedi ya. Aynen cümle bu. Affınıza sığınarak kullanacağım o cümleyi. Buna bak dedi ya. Adam doksan üç yaşına gelmiş, pardon özür dilerim. doksan bir yaşına gelmiş dedi. Hala dedi Japonca öğreneceğim diye uğraşıyor. Kim dedim ya? Bir bakabilir miyim? Gazete haberi şu. İhsan Doğramacı, ülkemizin yetiştirdiği muhteşem hizmetler sunan değerli bilim adamlarından, Hacettepe Üniversitesi'nin kurucusu, Bilkent Üniversitesi'nin kurucusu Profesör İhsan Doğramacı. Niye öyle söyledin dedim. Abi dedi ya, adam doksan yaşına gelmiş dedi, hala dedi Japonca öğreneceğim diye uğraşıyor. Gitsene dedi ya, Karun gibi zenginsin dedi ya. Bir sürü örnekler verdi. Tabii ben üniversite biliyorum, üniversitedeyim ben de. Ama bu dışarıda gerçekleşiyor. Hala dedi Japonca öğreneceğim diye uğraşıyor. Gitsin hayatını yaşasın dedi. Dedim ki bir dakika sen ne yapıyorsun ya? Muhteşem bir şey bu. Bu adam doksan yaşında hala dinç. Hala diri. Hala üretiyor. Hala koşturuyor. Peki o sen zihinsel aktivitenin fizyolojiyi etkilediğini, fizyoloji tetiklediğini, fizyolojik sağlığa etkisini biliyor musun dedim. Nasıl yani dedi. İşte adam bu.
Ve İhsan Doğramacı'nın o haberini hiç unutmam. Rahmetle, saygıyla yad ediyorum. Gerçi bir yıl sonra rahmetli olmuştu doksan bir yaşında. Bu ülkemize kattığı değerleri unutmayacağız arkadaşlar. Yine Bilkent Üniversitesi'nde öğretim görevlisi Halil İnalcık. Hayatını bir okuyun. doksan küsur yaşında vefat etti. Diyor ki eserlerimin büyük çoğunu yetmiş yaşından sonra yazdım diyor. Türk, bak son dönem yetişmiş en güçlü tarihçilerden Halil İnalcık muhteşem bir insan. Hayatını araştırın arkadaşlar. Zihinsel aktiviteler bedensel sağlığı da geliştirir, unutmayın. Evet, öğrenme yolculuğumuz devam ediyor ama şimdi kısa bir ara vereceğiz. Aradan sonra kitap tanıtımı ve yine güçlü hafıza için yapılacaklarla beraberiz efendim.